Sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Saklayacak kadar bir şey bilmiyorum. Zaten avukat bir bilgiye ulaşsa da sana söylemeye hiç niyetim yok.
Aa, neden?
Neden söyleyeyim? Zaten her şeyi biliyorsun.
Selda sen neler söylüyorsun? Bir şey bilsem neden sana söylemeyeyim?
Biliyorsun ve söylemiyorsun. Bağlantıları sen yaptın. Yani bilmediğine inanmam için aptal olmam gerekir.
Ben sana zaten ailenin yurt dışında olduğunu söyledim.
Handan ne olursun daha fazla yalan söyleme. Yalan söyleyip kendini küçük düşürme lütfen.
Bu şekilde davranacağını bilseydim sana kesinlikle yardımcı olmazdım. Sanki tek suçlu benmişim gibi davranıyorsun.
<laughs> Ya olayı nerelere getirdin? Sanki tek suçlu senmişsin demişim gibi. Yani sadece bildiklerini söylemiyorsun diyorum ve bundan da eminim.
Nasıl bu kadar vicdansız olabileceğimi düşünüyorsun Selda?
Acaba çok rahat bir yerde olduğu için sen de böyle gönül rahatlığıyla söyleyemiyor olabilir misin?
Ya ben nereden bileyim nerede nasıl yaşıyor? Beni haksız yere suçlamayı bırakır mısın lütfen?
Neden bahsediyor bunlar?
Ne bekliyorsun burada?
Ben buraların tozunu alıyordum.
İpek oldeymiş.
Hoş geldin Handan.
Sağ olun.
İpek sizi dinliyordu.
Yani öyle gizli saklı bir şey konuşmuyorduk.
Gizli saklı konuşmanız önemli değil. Ayrıca konuşabilirsiniz de. Ama İpek'in böyle bir şey yapması hiç doğru değil.
Aa, İpek yapmaz öyle bir şey.
Nereden biliyorsun?
Alo?
Handan Hanım, bizim çocuklar eve girmişler.
Güzel. Bulabilmişler mi?
Maalesef genç bir kıza ait herhangi bir resim bulamamışlar.
Nasıl yani?
Fotoğraf albümü bile yokmuş.
Bunlar yine bir beceriksizlik yapmış olmasınlar.
Yapmazlar öyle şey.
Tamam, sonra konuşuruz. Bir ayakkabı istemiştim de bulamamışlar.
Ondan mıydı o hayal kırıklığı?
Evet Selda. Herkesin bir zaafı var, benimki de ayakkabı.
Moralini bozmak gibi olmasın ama seni pek iyi görmedim Ayşe abla.
Doğrusunu istersen pek iyi değilim. Kocam olacak o serseri bana hayatı zehir ediyor.
Dayak mı?
Her dakika kedi köpek gibiyiz. Bir o vuruyor, bir ben vuruyorum.
İpek'e de vuruyor muydu Ayşe abla?
Yo, ona izin vermem. Bir kere ben yokken sıkıştırmış kızı. Allah'tan ben tam zamanında geldim.
Ayşe abla, iyi ki İpek'e bu işi bulmuşum. Bak kız kurtulmuş. İnan bana kalabileceği en güvenli yer Kerim Bey'in evi.
Emine sana nasıl teşekkür etsem azdır. Allah bize acıdı da seni karşımıza çıkardı.
Boşan gitsin. Çok şükür kızın da çalışıyor. E, evde kendinin değil mi? E tamam işte. Sen de çalışıyorsun. Koca parasına falan muhtaç olmadan yaşar gidersin.
Konu para değil ki. Adamdan kurtulamıyorum. Onun yüzünden bak kızı evden gönderdim. Yoksa ben İpek'e bakamayacak güçte miyim?
Ayşe abla, belli ki ana kız birbirinize çok bağlısınız. Ayrı kalmak ikinize de zor gelmiştir ha?
Onu aldığım ilk günden beri bir an bile ayrılmadım ki.
Aldığın günden beri mi?
Şey, <laughs> kucağıma aldım ilk andan beri. Neyse, kahve için sağ ol.
Aa, gidiyor musun?
Eh, gideyim. Geç kalacağım sonra. Akşam ben seni ararım. Para yanlış bir yere mi gitti diye içinizde bir şüphe olmasın.
Ayşe abla, bu kadar dürüst olma. Zaten ihtiyacı olan birine verilecekti o para. E sen de zor durumdasın, gel al sen şu parayı ha.
Olmaz, ben almam.
Ama neden? Haram para değil ki. Bilerek, isteyerek verilmiş bir para bu. Kimseden zorla falan almadın.
Doğrusunu istersen Emine, çok zor durumdayım. Hadi ben gideyim şimdi, Handan Hanım falan gelir, hadi.
Eh tamam.
Hadi hoşça kal.
Dur geçireyim.
Gel.
Emine! Emine!
Buyurun Handan Hanım.
Gitti mi o Ayşe?
Gitti.
Paraları da verdin. Gitti onca para. Boşa gitti hepsi.
Boşa mı gitti?
Evet. O lanet kadın beni faka bastırdı. Keşke vermeseydin.
Siz ver dediniz. Hem de kadın almak istemiyordu. Zorla verdim ben parayı.
Ay sus bana bilmişlik yapma Emine ne olur. Biraz akıllı olsaydın o parayı kendine tutardın.
Aman Handan Hanım, Allah korusun, ben nasıl yaparım öyle şey? Hayrına verdiğiniz parayı nasıl alırım? O günahın altına kalkmam.
Ay yeter Emine.
Ee, isterseniz arayayım, parayı geri getirsin.
Emine içim şişti. Git işini yap, bir şey yap, kahve getir bana.
Yine bir şeyler çeviriyor.
Ya ne duruyorsun hala?
Ah aptal kafam ah. Adam bulamadım dedi. Ben hala kös kös Selda'nın evinde oturdum. Erken çıksaydım yakalardım. Ama yok. Kadın kurnazlık peşinde. Ben sana gösteririm Ayşe. Aşağılık şıllık.
Belli ki bunun derdi kadına yardım etmek değilmiş. Hmm. Yine benliğin peşindesin Handan.
Aa, kapı açık. Hazım mı geldi? Aman Allah'ım. Hazım silahı almaya geldi herhalde. Yo, silah burada. Peki Hazım geldiyse niye silahı almadı? Tabii ya.
Ee, Handan Hanım, akşam yemeği için özel bir şey ister misiniz yoksa e, benim hazırladığım bir şeylerden mi olsun istersiniz?
Yok bak işte kafana göre bir şeyler yap. Ben odama çıkıp dinleneceğim.
Kafana göre bir şeyler yap.
Oh, şükürler olsun. Emine'ye bak. Ben de onu insan zannettim. Meğer Handan'la işbirliği yapıyormuş.
Efendim Ayşe abla?
Emine, sen bana tuzak mı kurdun?
Aa, ne tuzağı, ne diyorsun Ayşe abla?
Bırak. Beni oraya mahsus çağırdın değil mi?
Aa, vallahi söylediklerine hiçbir şey anlamadım. Ben sadece sana yardım etmek istemiştim.
Handan'ın adamları evime rahat rahat girsin diye değil mi? Her yeri dağıtmışlar. Hiç utanmadın ve yüzüme baka baka yalan söyledin.
Ay kim girmiş evine? Neden girmiş? Bir dakika doğru düzgün anlatır mısın?
Hadi daha fazla yalan söyleme. Kapat şu telefonu. Handan'a bak sen. İpek'in resmini o kadar görmek istedikten sonra ortalık yerde mi bırakacağımı zannediyor.
Aa, resmen kadının evine birilerini göndermek için beni kullanmış. Ay ne arıyorlardı acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.